Kupa, maça, karo ve sinek. Hepimizin günlük hayatımızın bir kısmında bu isimleri mutlaka duyduğumuz anları olmuştur. Hatta oyunlarını da çok sevenleriniz boş vakitlerde oyun, fal, illüzyon gibi aktivitelerde bu kartları kullanırız. Peki hiç düşündünüz mü bu kartların isimleri neyi simgeliyor? Neye dayanarak verildi? Evet, yıllar öncesine dayanan bu dörtlünün hikayesinde birden fazla senaryo bulunmaktadır. Şimdi gelin bu dörtlü üzerine yazılan senaryolara bakalım. İskambil kağıtlarının ortaya çıktıkları günden bu yana kanıtları olmayan birçok ilginç teoriler ortaya atılmıştır. Karttaki figürler tarihteki kişileri, ortamları ve sınıfları tasvir etmektedir. İskambil kağıtlarının ilk olarak ortaya çıktığı yer kesin olmamakla birlikte 10. yüzyılda Çin olduğu düşünülmektedir. O dönemden günümüze kadar kağıt gibi dayanıksız bir malzemenin yıpranmadan kalabilmesi çok güç olduğu için o dönemden kalma bir örnek bulmak maalesef ki mümkün olmamıştır. 13. yüzyılda ise Marco Polo tarafından Avrupa'ya getirildiği tahmin edilmektedir. Farklı bir teoriye göre de Hindistan'dan veya Arabistan'dan geldiği de aktarılmaktadır. Ancak günümüzdeki kullanım şekilleriyle incelendiğinde 14. yüzyıl Fransa'sıyla yakın benzerlikler içerisinde olduğu tespit edilmiştir. İskambil sözcüğü de yine Fransızcadan gelmiştir. O tarihte Fransa'da 4 sınıf bulunmaktaydı. İskambil kağıtlarındaki kupa, maça, sinek ve karo sınıfları temsil etmekteydi. Bu sınıflar ise şunlardı. Kupa, kalkanı andıran şekliyle asilleri ve kiliseyi. Maça, mızrağın ucunu andıran şekliyle askerliği ve orduyu. Karo, deniz işletmelerinin eşkenar dörtgen kiremitlerinden esinlenerek orta sınıfı. Sinek ise yoncayı andıran şekliyle köylü sınıfını, işçileri ve çalışma hayatını anlatır. Evet, işte bu sınıflandırmalardan ötürü İskambil oyunlarında kupanın en değerli, sineğin ise en değersiz kart olmasının nedeni işte bu sınıflandırmadır. İskambil kağıtlarında vale, papaz ve kız olarak resimler bulunmaktadır. Genel olarak vale, ünlü komutanları olan Jack, kız, önemli kadınları, tanrıçaları ya da kraliçeleri, papaz ise kralları ve peygamberleri temsil eder. Aslında bizde papaz adı verilen kartın adı İngilizce'de kral, kız ise kraliçedir. Vale veya oğlan için ilk zamanlarda kullanılan düzenbaz anlamına gelen nev kelimesi kullanırken günümüzde Jack ismini almıştır. Yani yabancı kartlarda kral ve kraliçe evliyken bizde biraz yaşlı görülerek kıza uygun görülmemiş, vale ve kız denk sayılmıştır. İskambil kağıtlarında bir takım işaretlerin gizlendiği konusunda da teoriler vardır. Bunlar 4 farklı grup olması, 4 mevsimi, 52 kartın olması, bir yılda 52 haftanın olması ve her grubun 13 karttan oluşması ise ayın döngüsünü sembolize ettiği söylenmektedir.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın.